Arkadaşlar günaydın. Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani birinci videoya beklemediğim kadar fazla ve çok güzel yorumlar aldım. Yani çok mutlu oldum gerçekten. Böyle karantina günlerine bir renk geldi diyebilirim. Bugün ikinci videodayız ve bugünümüzün konusu günlük rutinim. Yani home office günlerinde böyle sabahtan akşama kadar neler yapıyorum, böyle bütünsel olarak bir çekmeye çalışacağım size. Her gün mutlaka yapmaya çalıştığım 3 şeyden de bahsedeceğim video boyunca. İlk videoda biraz bahsetmeye çalışmıştım. Bu kanalın farkı şu olacak. Gördüğünüz her şeyi aslında haftanın 5 günü 8 saat çalışarak yapıyor olacağım. O yüzden temamız aslında aktif iş hayatı. Yani iş hayatının yanına günümüzde neler koyabiliriz, onu konuşacağız. Çok uzatmayacağım. Şimdi hemen sabah rutinimle başlamak istiyorum. Her sabah işten önce biraz daha erken kalkıp farklı farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazen kitap okuyorum, işte bazen bir şeyler okuyorum, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum falan derken ama her sabah yapmaya çalıştığım bir rutin var. Özellikle tüm gün bilgisayar başına geçirince böyle sırtım, omuzlarım, boynum falan mutlaka ağrıyor. Eminim sizin de başınıza geliyordur. O yüzden her sabah böyle 15 dakikalık bir aslında omurga sağlığına iyi gelecek hareketler için vakit ayırmaya çalışıyorum. Şimdi onu göstereceğim size. O zaman bununla başlayalım.
Ve bu kadar. Yani uzun değil, kısa tutmaya çalışıyorum zaten. Her sabah 10-15 dakika ama faydası gerçekten çok büyük. Gün içinde kendimi bilgisayar başında çok çok daha rahat hissediyorum. Başta hareketlerim var artık ama o an kafama ne eserse onu yapıyorum. Yani her gün aynı hareketler değil. Ama takip ettiğim bir kadın var YouTube'da, yogacı. Onun da bir tane buna benzer bir pratiğini bırakayım aşağıya link olarak yapmak isterseniz. Ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani eğer gününüz bilgisayar başında geçiyorsa lütfen omurga sağlığı için günde bir 10-15 dakika vaktinizi ayırın. Çok çok daha iyi hissettiriyor. Şimdi doğruca kahvaltı hazırlamaya.
Ve günün ikinci hareket saatine geldik. Şimdi öğle arası oldu. 12.30-1'e yaklaşıyor. İşte bir saat kadar vaktim var. Ve bu bir saatte de genelde araya bir tane hareket bölümü sıkıştırmaya çalışıyorum. Bazen hava güzel olursa ringde antrenman yapıyorum. Bazen evin içinde bir ufak yoga pratiği yapıyorum. Onun dışında canım hiçbir şey istemezse şöyle çıkıp bir sokakta veya bahçede yürüyüş yapıp geliyorum ki zihnimi biraz boşaltabileyim gün içinde. Yaklaşık yarım saat kadar vaktimi bu şekilde değerlendiriyorum. Kalan yarım saatte de ufak tefek bir şeyler atıştırıyorum. Şöyle bir gündemi okuyorum genelde, Twitter'a falan bakıyorum. Öyle. Sonra işin başına tekrar devam. Evet, bugün hava güzel olduğu için öğle arasında ring antrenmanı yapmaya karar verdim. Motivasyonu arttırma yönünde inanılmaz etkisi oldu. Çünkü evde yaptığım hareketlerden biraz sıkılmıştım artık. Yani neredeyse bir yıldır evde antrenman yapıyoruz çünkü. Evde asabileceğiniz bir alan varsa kesinlikle ring çok tavsiye ederim. Yani sonu yok zaten. Tamamen yaratıcılığa açık. Ben çok memnunum. Ve eğleniyorum yani. Kesinlikle çok eğlenceli.
Evet, şimdi bitti antrenman. <laughs> Biraz ağrıyor her yerim gerçekten. Kısa ama etkili oldu. 20 dakika kadar sürdü. Şimdi bir şeyler atıştıracağım hemen.
Ve günün en sevdiğim saati geldi. İşler bitti. 6.30 gibi şu an saat. Ara yoldan yürüyorum. Şöyle biraz yürüyüş yapacağım ve gün batımını yakalamaya çalışacağım. Bakalım, umarım güzel bir gün batımı olur. Evet arkadaşlar, şimdi gün batımını yakalamaya çalışırken bir yandan da bir kapanış yapmak istedim. Benim günüm genelde buna benzer geçiyor. Her vaktimi aktif geçirmeye çalışıyorum. Bu videoda özetle size en çok önermek istediğim şey, özellikle bilgisayar başında çalışıyorsanız, ben mesela bilgisayar başında çalıştıktan sonra yine bilgisayar başında bir aktivite yaptığımda, tabii ki dizi film de izliyorum arada ama sadece dizi film izleyerek dinlendiğimi hissetmiyorum açıkçası. Uzun yürüyüşler yaparak, bir gün batımı izleyerek veya antrenman yaparak veya meditasyon yaparak da zihnimin daha çok dinlendiğini hissediyorum. Bu yüzden bedeninizle ve zihninizle de baş başa kalacağınız aktivitelere mutlaka vakit ayırın. Bence hem dinlenmek için hem gün içinde yaptığınız işleri verimli yapabilmeniz için bence çok önemli. Yani bütün gün bilgisayar başında geçirdikten sonra tekrar bilgisayar başında aktiviteler yaptığımızda bence zihnimiz daha çok yoruluyor. Biliyorum yani şehirde çok kolay değil bu kadar aktif olmak. İstanbul'da benim için de öyleydi açıkçası. Ama nerede olursanız olun en azından böyle bir sokakta yürüyüşe çıkmaya çalışın. İmkanınız varsa bir gün batımı izleyin. Veya olduğunuz yerde yoga yapın, meditasyon yapın. Evin içinde çalışıyorsanız yürüyün, sürekli dolaşın. Spor yapın, ekipmana ihtiyacınız yok. Aktif olun, aktif geçirin. Kendinize vakit ayırın. Benim bu videoda özetle en çok söylemek istediğim şey bu. O zaman şimdi gün batımı izlemeye.